Arkadaşlar ben Efe, bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Akşam map'in Askan Değiş map'indeyiz. Ee, çok hızlı bir giriş yaptım. Neden bu kadar hızlı bir giriş yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Nefesim de yetmedi, o yüzden biraz nefes aldım verdim. Tamam, yanımda Kaan yok, tek başımayım, çok yalnızım. Neyse hemen hızlı bir giriş yapayım dedim. Hızlı oyuna başlayalım. Ee, sanırsam bir dakika var, aynen öyle bir dakika var. Ve V I P var abi. Of. V I P neden tüm girdiğim maplerde V I P oluyor? Sensitivity çok açık bence. Biraz kıstım sensitivity. Boş verin. Anladınız işte şu şu aleti. Biraz açalım, tamam. Güzel. otuz saniye kalmış. Ee, zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. Girdiğimde üç dakika falan vardı. Bir dakikada açtım. Öyle işte. Ee, biraz konuşma falan yapayım dedim. Videoların nasıl hızlı geleceğini söyleyeceğim. Ee, videolar yavaş yavaş geliyor artık arkadaşlar. Yani ayda bire falan düştüm. Tabii ki de böyle olmayacak. Her gün her zaman gelecek. Çok yoğunduk böyle bir ay falan. O yüzden gelemedik. Ee, yani videolar gelmedi. Aslında çekmeye falan çalıştık ama e, hiç video çıkaramadık. E, tamam, chest'ten de armorumu aldım. Eşyamı da aldım da. Bu chest'te biraz fazla eşya vardı yalnız. Hop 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 hop. Kaç. O sırada V I P'ler falan bizi öldürebilir. O yüzden çok kötü falan olur bu. Hemen gidip eziklerden başlayalım. Bir katliama. Ee, zıp zıp zıp, tamam. Kimseye hiçbir şey vermeyeceğiz. Ee, her şeyi toplayacağız. Tüm chestleri toplayacağız. Notosunu. Adrenalin. Hop hop. Uf, kimse gelmiyor değil mi? Tamam, güzel. Temiz. Ee, arkamızı kollayarak falan gitmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa arkacılık yapıp bize kesebilirler. Arkadaşlar eskiden çok video falan çekiyordum ama hiçbirini atmıyordum. Bu sefer de çok az video çekiyorum ve hepsini atmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadarını atmaya çalışıyorum. Ee, neden hepsini falan atmıyorum diye sorarsanız, hackerlar yüzünden arkadaşlar. Hackerlar e, çok şey yapıyor yani. İşimi çok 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 zorlaştırıyor. Bunu siz de biliyorsunuzdur belki. E, yani sizin de başınıza hacker falan çıkmıştır. E, umarım ki çıkmıştır. Yani başına hacker çıkmayan yoktur bence. Herkesin de başına bir hacker çıkmıştır. Yok speed hack, yok damage hack falan. Bana e, speed hack çıktı. Damage hack çıktı. E, neredeyse ben size söyleyeyim, makro mu nedir? Adam bir vuruşta yüz defa falan vuruyordu. Neyse ben o chest'i yine kazmalığımdan dolayı alamadım. Şuradan bir. Neyse neyse boş verin, hadi gidelim.
Oy, demir baltamız varmış. Neden kullanmıyoruz? Kullanalım. Ee, bu arada arkadaşlar hiç merak etmeyin. Envanter düzeni falan hepsini ayarlayacağım. Siz merak etmeyin yani. O yüzden envanter düzenime sövmenize falan hiç gerek yok. Hepsini yapacağım arkadaşlar. Rahat. Rahat. Bir de şunları bir koyalım. Chest'e. Gidelim. Tamam. Bir envanter düzeni zamanı geldi. Böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Oraya F N S alacağım. Ee, şu pastanın durduğu yere. Bir tane steel alacağım. Ve ben kılıç kullanmayı daha çok severim. O yüzden hemen şuradaki kılıç chest'ini almam lazım. Hı. Şöyle. Of. Güzel. Bunu koy. Tamam, süper. İstediğim şey çıktı. Güzel. Hadi gidelim. Yolumuza devam edelim. Gözlerim ağrımaya falan başladı. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Evet. İleride de bir chest var. Nedense Alaskan Village map'inde çok chest var arkadaşlar. Bakalım kaç kişi kalmış. on dört kişi kalmış. Ee, iyi. Mücadele edebiliriz bence. Ee, arkadaşlar benim size önerim zincir kasktan ziyade demir, demir kaskı takın. Çünkü demir kask hem daha havalı hem de süresi daha az bitiyor. Ee, inanmayanlar falan olursa ben test ettim. Gerçekten öyle bir şey var. Demir daha e, şey kırıldığından dolayı öyle yani. Steve sen nereye kanka? Adam başı tutmuş gidiyor valla. Neyse bırakalım gitsin. Özgür kalsın. Ne yapalım yani? Adam yerde gidiyor. Neyse. Of tamam. Taş kılıcımız oldu. Stick'i alalım, koyalım, alalım. Ki bizden başkası almasın. Chestler yenilendi, inanamıyorum. Ok buldum. Ok buldum. İnanamıyorum. Ok. Envanter düzeni. Ok buldum. Of. El bizde galiba beyler. Bilmiyorum. E, içime çok öyle bir his doğdu. El bizde gibi bir his doğdu içime. Çünkü ok M C S yani M C S gidiyorum yani S G'de ne kadar çok can götürüyor biliyor musunuz? Yani baya baya bir can götürüyor. Ok atıp dalarsak bir de üf, önümüzde kimse duramaz. Yalnız ee, dediğim gibi size pro bir tane adam var demiştim. Ve o adam hala yok diye bir şey yok. Hala var o adam. Yani pro adamı öldüren o baltası duruyor hala yani onun. Yani onun ölümcül baltasından kurtulamadık.
Onu bir söyleyeyim dedim. O yüzden kısacası biraz şanssızız. Ee, çünkü onun bir baltası bize denk gelirse kötü olabilir. Yani kötü olduğundan kastettiğim öleceğiz yani. Çok o kadar iyi bir P V P'm yok benim yani. Ee, P V P'm çok, şu P V P'm iyi dedim ama çok da iyi değil yani P V P'm. Ee, tamam. Canım falan doldurdum. Gidelim. Yemeğimiz bol, hele de şu baked potato. Çok bol, e, on bir tane. Yani on bir bol demek. Fakat benim için bol demek. Yani sizi ben bilmem. Abi neden çıkamadım ben? Kazmayayım. Evet. Ee, oy. Hadi bakalım. Zıpla. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aha chest. Böyle ekran birden sarsıldı ya birden. Oha. Oha. Full iron. Full iron. For champions. Güzel. Ee, şu baked potato'ların yerine F N S alabilirim. F N S çıkarsam. Çünkü F N S ile yakıp direkt ok sıkıp dalarsak adamı yüzde yüz üçlü takım. Hayır, ikili takım. Tamam, ikili takımı belki öldürebiliriz. Hadi hadi, clean up, clean up, clean up. Please, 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 please clean up. Arkadaşlar ben bilgisayarda üçlü team. No. Triple. No. Triple team. Doğru mu yazdım, yanlış mı yazdım bilmiyorum. Kabul edersiniz artık. Ya şimdi al işte ya. İllegal vincilerdir kesin bunlar. Kaç abi. Ne yapacağız? Deathmatch'te karşılaşacağız. Baksana biri fly ne açmış. Yerde süzülerek gidiyordum. Neyse abi, biz ona bakmayalım yani. Üçlü team çıktı. Çok bir şansımız yok. Yani on kişinin üçü bunlar işte. İşte yedi kişi. Bir de ben dört kişi e, olduk. altıya yani. Biz de onlara falan katılmayacağız tabii ki. Onlar gibi şerefsizlik yapmayacağız biz de. Ee, ah, deathmatch abi.
Bir tane vurduk, o bize yeter. Hemen şöyle bir dalalım arkacılık abi. Hemen şöyle bir şöyle bir şöyle bir şöyle bir. Love G F yürü git. Ee, sen de git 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 git. Burada deathmatch'teki herkes kesinlikle kesinlikle bir noob. Ee, hayvan gibi noob'lar. Çünkü baksana abi, lav kovası döküyor abi deathmatch'te. O neyin kafası. Abi al işte üçlü team, üçlü team geldi ya. Lanet olsun, yemin ederim ya. Üf, İşte team'e sataşmışız. Neyse, üçlü team yüzünden kötü bir hata oldu. Kesin illegal win'dir o da onlar. Ee, bu bölümümüz bu kadar arkadaşlar. İyi günler, oyunlar. Bence güzel bir bölüm oldu fakat üçlü team yüzünden yenildik. Ee, üçlü team olanları da buradan kınıyorum yani. Hadi ikili team belki ama üçlü team çok saçma bir şey abi. Neden üçlü team olursun? Şey korkusundan üçlü team olursun yani. Yani bir pro gelip iki, hepimizi kesecek tarzından falan olursun. Tabi bu pro'dan bahsettiğim ben değil yani. Benden çok daha pro olanlar falan var. O yüzden arkadaşlar ben buradan kınıyorum yani üçlü team falan olanları. Ee, ben oyuna bir giriyorum abi. Onunla team. Sonra ne oluyor? Deathmatch'te bir bakıyorum hepsi gidiyor. Yani e, illegal win. Hepsi böyle zırhını falan çıkarıyor. Lava atıyor. Sonra bir tane ayrı ses adam var. Böyle geliyor kesiyor. Tabii gösteriş yani. E, tabii ben nasıl görüyorum de dersiniz. Ben e, şeyden görüyorum. Yani ölmeden falan önce görüyorum. Adam zırhını çıkarıyor. Yem, e, lava atıyor. Sonra da işte kill me yazıyor abi. Bu nasıl bir şey? Yani illegal win deniliyor buna. Ee, neyse arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Aa, kapatamadım. Hadi bay bay.